Değerli izleyiciler, sevgili konuklar, Dönüşüm Liderlerine hoş geldiniz. Biliyorsunuz Dönüşüm Liderlerinde hep dönüşümü farklı boyutlarıyla, farklı liderlerin ağzından dinliyoruz. Bildiğiniz gibi pandemi sonrasında dijital dönüşüm büyük hız kazandı. Şirketler aslında bu dönüşüm planlarını, dijitaldeki dönüşüm planlarını birkaç yıl erkene çekmek zorunda kaldılar. Bu elbette organizasyonları, liderleri zorlayan bir süreç ama iş gücü için de önemli bir meydan okuma. Hem mevcut çalışanların kendilerini dijital hayatın dinamiklerine göre yeteneklerini geliştirmeleri gerekiyor. Hem de adayların profesyonel dünyaya atılacaklarında dijital dünyanın gerektirdiği yetenekleri bilmeleri, sindirmeleri, öğrenmeleri gerekiyor. Şimdi biz bu konuyu konuşmak üzere Pricewaterhouse Türkiye kıdemli iş ortağı Cenk Ulu ile birlikteyiz. Cenk Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Beyza Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk.
Cenk Bey, hemen ben aslında bir girizgah yapmak istiyorum. Sizin son bir C E O araştırmanız oldu. Orada da çarpıcı bilgiler vardı. Aslında orada liderlerin de en önemli kaygılarından birinin yetenekleri yönetmek, yeni yetenekleri organizasyona katmak olduğunu biliyoruz. Ama bir de işin tabii ki çalışanlar boyutu var. Şimdi bu hem bir fırsat doğuruyor organizasyonlar için bu dijital dönüşüm, hem de büyük bir meydan okuma. İş gücü açığı tarafında aslında bir de çalışanlar yeteneklerini geliştirmekte ne düşünüyorlar? Bu, bu dönüşümü bir tehdit olarak mı algılıyorlar? Onlar da bir ya da yoksa fırsat olarak mı algılıyorlar? Bu konuda sizin çalışmalarınız olduğunu biliyoruz. Önce buradan başlayalım isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, söylediğiniz üzere biz C E O araştırmamızı e, yirmi beş yıldır yapıyoruz. on yıldır da Türkiye sonuçlarını da açıklıyoruz esasında. Normalde biz bunu Davos'ta açıklardık ama Davos'u fiili olarak yapılamadığı için son iki yıldır online olarak açıklıyoruz. Ee, Türkiye'den de esasında ciddi bir katılım var. Dünyada dört bin beş yüz, Türkiye'de de seksen sekiz C E O katılıyor. Ve biz buraya baktığımızda evet, burada bir endişe ve dijitalleşmede bir fırsat ve endişe söz konusu. Bunu hem şirket hem çalışan açısından baktığımızda biz geçmişte de esasında Will Robots Really Steal Our Jobs diye bir e, geçmişte bir çalışma yaptık. Çok da esas ses getirmişti. Biz buraya baktığımızda raporda kısa vade otomasyon esası toplam iş gücünün yüzde üçünde bir risk oluşturuyordu. İlk başta iki bin otuza kadar da bu yüzde otuza kadar çıkıyordu.
Tabii o dönemler birazcık daha erken dönemlerdi. Ama biz çok e, yakın bir dönemde esasında yine e, yeni yayınladığımız e, Geleceğin Çalışma Hayatına, Hayatına Dair Umutlar ve Endişeler araştırmasını yayınladık. Bu araştırmada da esasında biz çalışanların dijitalleşmeyi, teknolojiyi ne şekilde gördüğünü biraz irdeledik. Bir defa katılımcıların önemli bir bölümü tabii endişe duyduğu riskten çok fırsat sunduğu konusunda hemfikir. Dünyaya baktığımızda dünya genelinde yüzde altmışlık bir kesim önümüzdeki beş sene içerisinde işlerinin kaybolacağından endişe ediyor. Çalışanlar teknoloji yol açacağı risklere karşı kamu otoritelerinin, devletin aksiyon almasını istiyor. Ama Türkiye sonuçlarına baktığımızda biz birazcık daha belki e, değişime daha hızlı adapte olabilen bir kültürden geliyoruz. Türkiye'de dört yüz on dört kişi katıldı buna. yüzde otuzu esasında kaybedeceğini düşünüyor. Neredeyse dünya verisinin yarısı. Ülkemizdeki çalışanlar beceri geliştirme konusunda daha hevesli. Teknolojiyi benimsemeye ve uyum göstermeye ve hazırlar. E, becerileri yeniden geliştirmeye direnç göstermiyorlar Türkiye verisinde. yüzde kırk sekizi pandemi süresinde, ki pandemi biliyorsunuz bu yetkinliklerin artması için bir fırsat oldu. yüzde kırk sekizi dijital becerileri geliştirdiğini, yüzde seksen dokuzu ise gelecekte de çalışabilir durumda olmak için yeni beceriler öğrenmeye ve yeniden eğitim almaya konusunda hevesli seksen dokuz. Dünyada bu oran yetmiş yedi. Yani buraya baktığımızda esasında Türkiye'de e, çalışanların birazcık daha değişikliğe hazır ve bunu riskten çok fırsat olarak gördüklerini söyleyebilirim.
Bunlar çok güzel, umut verici veriler aslında, özellikle Türkiye özelinde. Peki şey de ben size sormak istiyorum. Kısa süre önce biliyorum ki PricewaterhouseCoopers bir yatırım planı açıkladı önümüzdeki dört yıl için üç milyar dolarlık bu yeni yeteneklerin geliştirilmesi için. Dolayısıyla biz hep yeni yeteneklerden bahsediyoruz ama bu yeni yetenekler nedir? Hangi alanlarda kendilerini geliştirmesi gerekiyor çalışanların? Biraz da bundan bahseder misiniz?
Esasında bizim gibi firmalar ayakta kalmak ve sürdürülebilir olmak için devamlı biliyorsunuz kendi geliştiren bir ekibe sahip olmak durumunda. Çünkü dünyada ve Türkiye'de binlerce firmaya destek vermeye çalışıyorsunuz ve bu firmaların teknolojik geliştirmelerine de ayak uydurmak zorundasınız. O nedenle P W C'de ciddi miktarda bir yatırımla çalışanlarının kendi dijitalleşmesine ve yetkinliklerini geliştirmesine yatırım yapacağını duyurdu. Bunu biz sadece dünyada değil, Türkiye bence bu konuda dünyaya çok paralel gidiyor. Biz yıllardır Türkiye'de şirketimizde Robotic Process Automation, Data Analytics, Visualization Tool'lar, E R P'ler konusunda çalışanlarımızı zaten geliştiriyorduk. Ancak şimdi birazcık buradaki endişeler yapay zeka konusunda gitmeye başladı. Yani yapay zekadaki beklentiler çok yüksek. Machine Learning ve Artificial Intelligence gerçekten insanların gelecekteki endişelerini arttırıyor. O nedenle bu konuyu endi-, üzerine eğiliyoruz. Endüstri dört sıfır farklı normal, normlarda karşımıza çıkıyor. Bu konu çok önemli. Ancak bunların hiçbiri insan faktörünün tamamen ortadan kalkacağı anlamına kesinlikle gelmiyor. Sadece değişeceğini gösteriyor. Teknoloji artık ayrı ekiplerle takip edilen bir şey değil bizim dünyamızda ve şirketlerin dünyasında. Teknoloji artık her rolün ve görevin bir parçası. Mutlaka içinde bir teknoloji var. Dijitalleşme birçok yeni görev veya rol ortaya çıkarıyor. Bir kısmını da dönüştürüyor veya ortadan kaldırıyor veya görev tanımlarını değiştiriyor. Bu hızlı değişimse çalışanların sahip olduğu yetkinliklerin ve becerilerin iş dünyasının ihtiyaç duydukları arasında bir uyumsuzluk yaratıyor. Çünkü eskiden bir teknoloji vardı, bir iş yapanlar vardı. Çünkü bunlar birleşiyor. Bir kısım ortadan kalkıyor, bir kısım da farklılaşıyor. O nedenle bu yetenekleri, dijital becerileri geliştirmek gerekiyor. O nedenle şu an esasında iş dünyasının karşı karşıya kaldığı en güncel zorluklardan biri bu. Bu nedenle bizim de yaptığımız yatırımlarda hedefimiz yarının çalışanlarını bugünden geliştirmek. Özetle artık sektör veya role bakmaksızın hepimiz için çalışanların dijital bir dünya için beceriler geliştirmesi kaçınılmaz. Biz ne yaptık bunun için? Biz de STEM dediğimizde Science, Technology, Engineering, Math mezunu, matematik mezunu, ana temel bilim dallarından mezun işlerle işimizi büyütmeye, sürdürmeye çalışıyoruz.
Ee, şimdi siz de e, belirttiniz aslında bu otomasyon kısmı gerçekten kritik ve belli bir e, eğitim altyapısı da istiyor. E, bu konuda e, hazırlıklı mı e, profesyoneller? Araştırmalarınız e, bu konuda neler söylüyor? Eğitimin e, ne kadar kritik olduğu konusunda.
Ya tabii şimdi ya şimdi bu noktadaki dönüşüm bir defa e, dönüşenlerin otomasyona ayak uyduranların ayakta kalacağı, dönüşmeyenlerin de ortadan kalkacağı bir dünyaya doğru gidiyoruz ki bunun örneklerini esasında e, geçmişte de çok fazla şekilde değişik markalarda, değişik endüstrilerde, değişik hizmetlerde yaşadık. Burada bir defa her kurum bunun için kendi içinde bir çözüm arıyor. Toplumun geneline baktığımızda ise çözüm için eğitimcilerin, hükümetlerin ve özel sektördeki liderlerin bir araya gelerek işbirliğinde bulunması gerekiyor. Çünkü bu sadece bir paydaşın tek başına çözebileceği bir sorun değil. Biraz önce sözünü ettiğim bir çalışma vardı hatırlarsanız. Will Robots Really Steal Our Jobs diye bir çalışma vardı. Rapora göre kısa vadede otomasyonun etkisi tüm eğitim seviyelerindeki çalışanlar için düşük olacak. Ancak uzun vadede bütün eğitim seviyesindeki insanların işlerini belirli miktarda etkileyecek. Burada her kademedeki çalışanların dijital dönüşüme uyum sağlamasına yönelik eğitimlerin olması lazım. Kamu kesimi ve iş dünyasının burada beraber çözümler üretmesi ve bunu yönetmesi gerekiyor. Burada özellikle yapay zeka ve robot teknolojisinin faydalarını Türk toplumda yaygınlaştırmak ve çalışanların buna uyum sağlaması için eğitimlerle bunu desteklememiz gerekiyor.
Burada sosyal beceriler, çalışma hayatları boyunca insanların yeni gelişmelere uyum sağlamaları ve işlerini korumaları için sosyal becerilerini hızlı geliştirmeleri gerekiyor. Artık sosyal beceriler STEM becerileri gibi kadar, yani bu science, technology, engineering, math becerileri kadar geliştirmekte önemli olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, peki bir taraftan da yine şimdi biz liderler tarafına dönecek olursak ve organizasyonlar tarafına, şu anda mevcut çalışanlar organizasyonlardan bu belirttiğiniz konularda yeterli derecede destek alabiliyorlar mı? Ve liderler bu, bu yetenek geliştirmede çalışanlarını desteklemek için e, ne yapmalı, öncelikleri ne olmalı, e, nereye odaklanmalılar?
Şimdi bir defa tabii ki şirketten şirkete, ülkeden ülkeye burada farklılık gösterdiği kesin bunun. E, o nedenle hani buna genel bir cevap vermek e, biraz zor. Ama e, burada yeni beceriler edinmenin çalışanların gözünde kendi gelecekleri için önemli olduğunu bir kabul etmemiz gerekiyor. Ancak beceri geliştirmenin faydaları yalnızca bireysel iler-, bireysel ilerlemeyle de sınırlı değil. Dünya Ekonomik Forumu ve P W C ortaklığında bizim bir çalışmamız var. Ups-, Upskilling for Shared Prosperity raporu. Burada potansiyel, burada beceri geliştirmenin küresel ekonomiye potansiyel olarak beraber hareket ettiğinde fayda getireceğini görüyoruz. Bu rapora göre yeni beceriler geliştirmeye dönük yapılan yatırımlar iki bin otuz yılına kadar dünya genelinde altı nokta beş trilyon dolarlık milli gelir artışı sağlama potansiyeli, potansiyel olarak olduğunu görüyoruz. Ve bununla ilgili bu beceri geliştirme ile ilgili önemli miktarda yeni istihdam sağlamak da mümkün. O nedenle beceri açığının daha fazla olduğu ülkelerde bu becerileri geliştirerek, e, istihdama destek vermek ve yeni istihdam kazandırmak da esasında mümkün. Peki bunu nasıl ortaya çıkarabiliriz ve neler yapmak gerekiyor diye baktığımızda bir defa cesur adımlar atmak gerekiyor ve geçmişten farklı şeyler yapmamız gerekiyor. Burada şirketlerin, devletlerin ve eğitim kurumlarının birlikte çalışması gerekiyor ve ekosistem yaratmaları gerekiyor. Biz P W C olarak Türkiye'de üniversitelerle ve dünyada da esasında bu konuda elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Ben de iki üniversitede vakit buldukça bu konuda hem ders vererek hem de konuşmacı olarak yer almaya çalışıyorum. Hükümetler, iş dünyası, sivil toplum kuruluşları ve eğitim sektörü ulusal becerilerin geliştirilmesine yönelik girişimleri hızlı bir şekilde, çevik bir şekilde yapması gerekiyor. Çünkü bu bizim gençliğimizde yaşadığımız gibi, e, çakılı bir düzen değil artık. Hızlı değişiyor çünkü teknoloji hızlı değişiyor. Şirketler ve kuruluşlar temel iş ilkesi olarak beceri geliştirme ve iş gücü yatırımlarını birleştirmeli ve bununla ilgili taahhütlerde bulunmalı zamana bağlı. Şu zamana kadar bunu yapacağım, bu zamana kadar bunu yapacağım demeli.
Ve bunu geliştirirken de insanlara katılma fırsatı sağlamalı. Yani şirketler çalışanlarına, devletler eğitim verdiği insanlara hem kapsayıcılık hem de çeşitlilik politikalarını gözden geçirerek burada gerçekten katılımcı, herkesin faydalanabileceği bir ortam yaratmak durumunda.
Cenk Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli ve çarpıcı veriler paylaştınız bizimle. Sağ olun tekrar katıldığınız için Dönüşüm Liderlerine.
Ben çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, PricewaterhouseCoopers Türkiye kıdemli iş ortağı Cenk Ulu ile dijital dönüşüm ile gelen yetenek dönüşümünü beraberce dinledik. Türkiye'ye ilişkin, Türkiye'deki çalışanların dijital dünyaya yönelik bakışlarına ilişkin çok umut verici veriler de paylaştı bizimle. Önümüzdeki dönemde yetenek dönüşümünde makine öğrenmesi gibi, yapay zeka gibi konuların profesyonellerin gündeminde olacağını da kendisinden dinlemiş olduk. Bir sonraki dönüşüm liderlerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.